Yeni bir yabancı dil öğrenmek isteyenler için mutlaka uygulaması gereken tavsiyeler. Evet arkadaşlar, biliyoruz ki günümüzde artık evrensel olan bir dil var. Bu da İngilizce. Fakat İngilizce artık günümüzde tek yeterli olmuyor. Bunun yanına Almanca, Arapça, Rusça ve diğer dilleri eklemek istiyoruz. Peki neden eklemek istiyoruz? Çünkü artık günümüzde şirketler veya firmalar tek bir dil değil, birden çok dil istiyorlar. Peki bunu sağlamak isteyen arkadaşlar yeni diller öğrenirken nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nelerden de kaçınması gerekiyor? Bu videomuzda bunlara değineceğiz. Birinci maddemiz ve en önemli maddelerden bir tanesi pratik yapmak arkadaşlar. Biliyoruz ki okul döneminde veya kurs döneminde artı olarak sosyal medya üzerinden ders çalışan arkadaşlarımızın var olduğunu biliyoruz. Peki hala neden konuşma konusunda sıkıntı yaşıyoruz? Çünkü arkadaşlar baktığımızda pratik yapmıyoruz maalesef ki. Peki bu pratik konusunda nasıl kendimizi geliştirebiliriz? Hadi gelin buna değinelim. Birincisi, sizlerle aynı seviyede olan arkadaşlarla web siteleri üzerinden konuşma sağlayabilirsiniz. Bunlara örnek olacak platformları biz sizlere açıklama kısmında eklemiş olacağız. Burada bir kültürel faaliyet olabilir, siyaset olabilir ya da spor olabilir veya farklı bir konu üzerinde aynı seviyedeki arkadaşlarla konuşma sağlayabilirsiniz. Ve bu da sizi pratik konusunda geliştirmiş olacak. Peki diğer geliştirebileceğiniz mecralardan bir tanesi de baktığımızda Speaking Club'lar arkadaşlar. Buralara kayıt gerçekleştirebilirsiniz ve sizlerle aynı seviyede olan arkadaşlarla aynı oturumda yer almış olursunuz. Ve baktığınızda yine farklı konular üzerinde tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bu da sizi yine aynı şekilde geliştirecek. Peki bu imkanların da var olmadığını düşündüğümüzde neler yapabiliriz? Bakın arkadaşlar, sosyal medya üzerinden yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Bunun haricinde baktığımızda turistik bölgelere gidebilirsiniz. Turistik bölgelerde kişilerin farklı sorunları olabilir turistlerin. O sorunlar üzerine konuşabilirsiniz, yardımcı olmaya çalışırsınız veya onların nerede yaşadığını sorabilirsiniz. Onlar da muhakkak size bu soruları soracaktır. Baktığımızda aslında manuel olarak kendiniz pratik yapmış olursunuz ve kendiniz de bu konuda geliştirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu üç örneğe baktığımızda da sizleri pratik konusunda geliştirilecek, aynı zamanda da konuşma konusunda sizi cesaretlendirecek öneriler verdik. Bunları uygularsanız emin olun belli bir süre sonrasında cesaretli bir şekilde artık konuşma özgürlüğüne sahip olacaksınız. Geldik ikinci önerimize. Peki ikinci tavsiyemiz ne? Arkadaşlar, listening yapmak. Listening'in öneminden bahsedelim, dinleme öneminden. Baktığımız zaman birçoğumuz aslında çocukluk döneminde Türkçe öğrendik, değil mi? Hiçbirimiz bir özel bir çalışma yapmadık. Peki nasıl öğrendik? Kulak aşinalığıyla. Annemizden, babamızdan veya farklı bireylerden duyduğumuz sesleri kendimiz bir şekilde bir yerle bağdaştırdık veya ailelerimize soru sorduk. Bir şekilde onun anlamını öğrendik. Peki baktığımızda bizler eğer dinleme ya da listening yapmadığımız sürece bu konuyu nasıl kavrayabiliriz? Elbette kavrayamayız, değil mi? O zaman bizim için muhakkak elzem olan kısım ise listening yapmak. Peki bu elzem olan listening ya da dinleme kısmını nasıl geliştirebilirsiniz? Baktığımızda birçok web sitesinden yine yararlanabilirsiniz. Biz bunları açıklama kısmına yine koyacağız. Aynı zamanda dizi, film izleyerek de veya şarkı dinleyerek de bu yetinizi geliştirebilirsiniz.
Bu yetilerinizi şarkı dinleyerek geliştirdiğinizde veya dizi izlerken geliştirirken unutmayın ki aksan yetiniz de gelişecek arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın aksanının iyi olmadığını düşündüğü için konuşmadığını, korktuğunu veya utandığını biliyoruz. Aslına bakarsanız onların da ihtiyacı olan bol bol listening yapmak, dinleme yapmak. Bu arkadaşlarımız bu korkularını da burada yenmiş olacak. Evet, dinleme yapmanın öneminden bahsetmiş olduk. Mutlaka uygulamamız gereken birinci maddeydi pratik yapmak, ikincisi dinleme yapmak. Peki, şimdi gelelim üçüncü maddemize. Bir diğer tavsiyemiz ise shadow tekniği. Nedir bu shadow tekniği? Örnek vermek gerekirse bir dizi izliyorsunuz ve dizide aktör bir metni seslendiriyor. Siz de o aktörle birlikte bu metni seslendirmeniz gerekiyor. Bu metni seslendirirken aslında kazandığınız edinimler neler oluyor? Örnek verelim. Want kelimesini seslendirdi. Want'ı siz de aslında baktığınızda ağız yapısı olarak seslendiriyorsunuz. Ve siz de o dile ait bir edinim kazanıyorsunuz. Aksan konusunda gelişmiş oluyorsunuz. Bunu farklı versiyonlar olarak da düşünebilirsiniz. Kitap okurken seslendirme olarak düşünebilirsiniz. Şarkı dinlerken o şarkıcının söylediği sözleri sizin de kendinizle beraber söylemeniz de olabilir. Bunu farklı farklı yerlere yansıtabilirsiniz. Asıl mesele burada bir şeyi birisi seslendirirken siz de onunla birlikte bu metni seslendirmeniz. Bu da size aksan konusunda, telaffuz konusunda edinim kazandıracaktır arkadaşlar. Gelelim dördüncü tavsiyemize. Dördüncü tavsiyemiz de bir öncekilerle aslında ilişkili. Bunların hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Bunu unutmayalım öncelikle. Nedir tavsiyemiz? Kendi kendinize konuşmak. Evet, merak etmeyin, kendi kendinize konuşmak. Kimse sizi deli zannetmeyecek. Korkmayın, endişelenmeyin. Örnek verelim. Evde yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorsunuz ve aynanın karşısına geçtiniz. Kendi kendinize konuşun arkadaşlar. Bu size aslında bir turistle, bir başkasıyla konuşmaya benzer bir yöntem sağlamış oluyor. Bununla birlikte hem pratik yapmış olursunuz, hem telaffuzunuzu geliştirmiş olursunuz ve korkunuzu da yenmiş olursunuz. Benim size söylemek istediğim bir şey var. Eğer yeni bir dili öğreniyorsanız, kendi kendinize konuşamıyorsanız ve kendi kendinize düşünemiyorsanız bu dili öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. Eğer kendi kendinize konuşmaya başlayıp ve artık bunu rüyanıza gelecek dereceye getirmişseniz o dili öğreneceğinizi kesinlikle bilin arkadaşlar. Kendi kendime nasıl konuşacağım diyen arkadaşların da var olacağını biliyoruz. Bu arkadaşlar için bir tavsiyemiz daha var. Günlük tutmaya benzer bir metotla ilerleyeceğiz. Nedir bu? Arkadaşlar günlüğü ne yapıyoruz mesela, nasıl tutuyoruz? Kağıda yazarak tutuyoruz değil mi? Siz kağıda yazmayın. Telefonunuzu açın ve ses kaydı yapın. Aslında yazmanız gerekeni İngilizce versiyonla ya da Almanca versiyonla siz aynı şekilde kaydetmeye çalışın. Baktığınızda aslında günlük tutmuş oluyorsunuz. Ve bu da sizi dediğim gibi kendi kendinize konuşmaya ve hem pratik yapmaya ve telaffuzunuzu geliştirmenize edinim sağlayacaktır. En son tavsiyemizden bir tanesi de kültür günü arkadaşlar. Nedir bu kültür günü? Bu Kit Academia'nın kendisine özel olan bir fırsatı diyebiliriz arkadaşlar için.
Arkadaşlar, bizler haftanın belli günleri İngilizce, Almanca ve diğer dillerde kültür günü yapıyoruz. Bu kültür gününün açılımı ise şöyle oluyor. Örnek verelim, Almanca günü yapıyoruz. Bu Almanca gününde sadece Almanca öğrenmek isteyen arkadaşların var olduğu bir ortam oluyor. Bu ortamda uzman eğitmenlerle birlikte Almanca konuşuluyor ve Almanya ile ilgili kültürel durumlar anlatıyor. Bu spor da olabilir, bu bir meyve olabilir, bu farklı bir giysi olabilir, bu başka bir yöresel bir durum da olabilir. Bu konular hakkında konuşmalar yapılıyor bu kültür gününde. Ve baktığımızda arkadaşların bulunduğu ortamda hem pratik konusunda kendilerini geliştirmiş, hem hocadan dinlediklerinden dolayı da telaffuz konusunda geliştirmiş oluyorlar kendilerini. Ve bu ortamın içinde korkusuz bir konuşma olduğundan dolayı herkesin aynı seviyesinde olmasından kaynaklı insanlar korkusuzca bir konuşma sergiliyor. Bunlar sizin için faydalı olacağını düşündük ve biz bu kültür günlerini başlattık. Eğer sizler de korkusuzca konuşmak ve telaffuz konusunda kendinizi geliştirmek, pratik konusunda daha da yetkin olmak istiyorsanız kültür günlerimize katılım sağlayabilirsiniz. Bizlerle de kurum olarak irtibata geçebilirsiniz. Evet, bizlerin sizlere sunacağı tavsiyeler bunlardı. Eğer bu tavsiyeleri önemli ölçüde uygulamaya çalışırsanız hayatınızda kısa dönem içinde büyük bir fayda sağlayacağını unutmayın. Kısa süre içinde gelişiminizi göstereceksinizdir ve sizler bile bu duruma şaşıracaksınız arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan farklı sorular varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ya bu konuda biz yeni video çekeriz ya da sizlere bu yorum kısmında cevaplandırmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.